Merhaba, ben Arzum Okka ArGe Yöneticisi Emrah Dokur. Arzum OKKA'nın yavaş pişirme özelliğiyle közde Türk kahvesi yapmaya ne dersiniz? Sadece 4 ila 5 dakika içinde közde Türk kahvesi keyfi yaşamak için su haznesinin dolu olduğuna emin olduktan sonra normal kahve pişirirken yaptığınız gibi Türk kahvenizi ve dilediğiniz miktar şekeri pişirme haznesinin içine yerleştirin. Bu sefer normal pişirmeden farklı olarak bir ya da iki fincan tuşu seçimi yapmadan önce ‘alev’ tuşuna basıp daha sonra bir ya da iki fincan seçimi yapacağız. Bir fincan Türk kahvesi yapmak için biz şimdi burada öncelikle en üstteki ‘alev’ tuşuna, daha sonra da bir fincan tuşuna basıyoruz. Kahve fincanınızı ızgaranın üzerine yerleştirdikten sonra közde Türk kahveniz doğrudan fincana 4 ila 5 dakika içinde servis olacaktır. Arzum Okka ile pişirdiğimiz közde Türk kahvesi hazır. Afiyet olsun.